Peki geldik mülakat süreçlerine. Profili oluşturduk. Ne aradığımızı biliyoruz. Listemizi oluşturduk. Hazırlığımızı yaptık. CV'leri eledik. Artık uzun bir listemiz var ve ön görüşmelere, İK mülakatlarına başlıyoruz. Kişinin ne yapabileceğini, ne yapmak istediğini, görev tanımına uygunluğunu ve diğer adaylara göre başarı şansının ne olduğunu anlama çabası. Performans dediğimiz sadece işi çok iyi yapabiliyor değil, iletişim, motivasyon ve nitelikler. Bu üçünün toplamı. O yüzden biz mülakat yaparken, özellikle yetkinlik bazlı mülakat yaparken hem iletişimine bakacağız, hem motivasyonuna bakacağız, hem de o aradığımız niteliklerin var olup olmadığına bakacağız. Şimdi telefon mülakatları, gerçi artık online mülakatlar revaçta, artık çok yüz yüze yapamıyoruz da. Ama yine de hani pandemiden önce, inşallah pandemi geçecek, pandemiden sonra da uyguladığımız adımlardan bir tanesi mülakata çağırma kararı vermeden önce eleme amacıyla yapılan bir mülakat türü. Özellikle uzak lokasyonlardan gelecek kişiler ya da çok fazla sayıda işe alımı yapıyorsak o mülakat süreçleri, yüz yüze mülakat süreçleri daha uzun sürdüğü için zamanı biraz daraltmak adına yapılabilecek mülakat türlerinden bir tanesi. Araştırılacak alanlara karar vermemiz gerekiyor. Telefonda mülakat öyle yüz yüze olduğu gibi 40 dakika, 45 dakika, 1 saat olmamalı. Eğer öyle yapacaksak ya lütfen online yapın ya da gelsin yüz yüze görüşün. Telefon mülakatları kısa olur. Aradığımız belli başlı konular vardır. Onları netleştirip bütün telefonda görüştüğümüz kişilere aynı soruları sormamız gerekir. Bunun için de önce hangi alanları araştıracağız ona karar vermemiz lazım. Sorularımızı hazırlayalım mutlaka. Dediğim gibi Ali'ye başka, Veli'ye başka, Gülşen'e başka sorular sormayalım ki biz kişiyi görmüyoruz. Sadece sesini duyuyoruz ve bazı şeyleri anlamaya çalışıyoruz. Farklı farklı sorular sorarsak elma ile armutu karşılaştırmaya çalışmak gibi olabilir. O yüzden sorularımızı önden mutlaka hazırlıyoruz. Ardından ilk değerlendirmeyi işte bu noktada yapıyoruz. Görüşmeye, çağırmaya da çağırmama kararını veriyoruz. Şimdi geçenlerde yine bir online eğitimimiz vardı. Orada bir yöneticimiz şunu sordu, insan kaynakları yöneticimiz. Yakın zamanda online bir mülakat yapmışlar pandemi nedeniyle ve adayı çok beğenmişler. Biz iş teklif etmek istiyoruz ama Gülşen Hanım, iş teklif etmeden önce bir yüz yüze çağırsak mı, gerekir mi, ne dersiniz dedi. Ben kesinlikle gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu türden sorular varsa, aklına gelen varsa onu da söyleyeyim. İster telefonda mülakattaki telefon mülakatında karar vermek çok sakıncalı olur. Online bir görüşme yapmışsınızdır. Mutlaka teklif yapmadan önce bir yüz yüze görüşmenizi tavsiye ederim.
Çünkü bazı insanlar vardır, insanlarla bir aradayken çok tutuktur. Evet, iyidir, işini iyi yapıyordur. Ama özellikle diğer insanlarla diyalog halinde olması gereken bir iş yapacaksa insanlarla iletişimde rahat olduğunu da bizzat görebilmeniz gerekir. Bilgisayarın karşısında çok rahattır, sizinle inanılmaz rahat konuşur ama yüz yüze geldiğiniz zaman eli ayağına dolanır, ne diyeceğini bilemez, ne dediğini anlamayabilirsiniz. Şaka yapmıyorum, bu konuda gerçek örnekler var. Hatta 2 hafta kadar önce bir yine danışmanlığını yaptığım bir firmada aynı şeyi söylediler. Bir adayı çok beğenmişler, bir yönetici ve insan kaynakları yetkilisi birlikte giriyorlar online görüşmeye. İkisi de çok beğeniyor ve genel müdürle görüşme yapmak için adayı davet ediyorlar. Aday geliyor ve gerçekten çok kötü bir mülakat geçmiş. En son <laughs> genel müdür yöneticiyi ve insan kaynakları yetkilisini paparalayarak göndermiş. Bu türden durumlarla karşı karşıya kalmamak için online görüşme yaptık, çok beğendik ama yine de sen bir gel noktasında olmanızı tavsiye ediyorum. Ki artık pandeminin olmadığını düşünelim. Fiziksel yüz yüze görüşme yapacağız. Bunun öncesinde de hazırlığımızın iyi olması gerekiyor. Çünkü bizim karşıdaki adayı tanımak gibi, onun gelecekte göstereceği performansı tahmin edebilmek gibi bir hedefimiz var. Bunu yapabilmek için de bir kere her şeyden önce fiziksel koşulların sağlıklı olması gerekiyor. Karşılıklı bilgi değişimine yardımcı olacak ortamın olması gerekiyor. Aday beni anlayacak, ben onu anlayacağım. Ne yapabiliriz bunun için? Görüşmeye uygun bir fiziksel ortam. Bundan neyi kastediyorum? Bazen şunu görüyorum. Özellikle hani açık ofislerde her tarafta masalar, insanlar, insan kaynakları da burada. Adayı o kalabalığın içerisine karşınızda aldığınızda zaten profesyonel bir imaj olmuyor. Yerle bir, onu söyleyeyim net. Ama siz sormak istediğiniz her şeyi soramayabilirsiniz. Aday herkesin içinde kendini anlatmak istemeyebilir. Oradan birisi alo abi ya bir dakika diye yüksek sesle konuşabilir. Sürekli birileri gelebilir. Bunun için ne olur? Çalıştığımız ofiste, başka insanların da olduğu ofiste aday görüşmesi yapmayalım. Sakin, kesinti olmayacak. Sırf bu iş için küçük bir toplantı odası olabilir ya da boş bir ofis olabilir. Ama ne olur başka insanların yanında, konuyla ilgisi olmayan insanların yanında aday görüşmesi yapmayalım. Görüşme sırasında kesinti olmamasını, telefon bağlanmamasını vesaire bunu sağlayabiliriz.
Ve zamanı planlamamız gerekiyor. Bazen şu oluyor. Özellikle biz ön görüşmeyi yaptık, yöneticiye yönlendirdik. Yöneticilerimizi de bu konuda aslında eğitmek ve geliştirmek insan kaynaklarının en önemli görevlerinden bir tanesi. Benim çok rahatsız olduğum bir konudur. Yönetici adam lazım, adam lazım, İK uyuyor mu, hala adam alamadınız, fazla mesaiyle boğuşuyoruz der. Sonra siz istediği adayları bulursunuz. Ona sorarsınız, hangi gün yapalım, saat kaçta gelsin? O verir size takvimi, saati ama gün gelir o görüşme gününde, o görüşme saatine gelmez yönetici. Maalesef. Ya da geleceğim, işim var, beklesin der. Yarım saat geçer, bir saat geçer, gelmez. Ne olur şu akıllardan çıkmasın. Karşımızdaki kişi iş arıyor diye bizim düşmanımız değil. Karşımızdaki kişi iş arıyor diye biz istediğimiz her şeyi yapabiliriz anlamına gelmiyor. Saygısızlık yapabiliriz anlamına gelmiyor. Bunu yapmak saygısızlıktır. Bunun böyle olduğunu bizim de yöneticilerimize aktarmamız gerekiyor. Ha şu olmaz mı? İnsanlık hali belki gelecektir. Bu bizim için de geçerli olabilir hatta. Tam da o noktada üst seviyede acil bir toplantı çağrısı olmuştur. Ama o zaman şunu yapmamız lazım. Yöneticinin de belki adaya gidip özür dileyip durumun önemini aktarıp biraz uzun alacağını, uzun süre beklemesi gerektiğini söyleyip içecek bir şeyler de ikram ederek bunu yapabiliriz, kabul. Hatta ara ara belki telefonla vesaire biraz daha uzadı kusura bakmayın gibi hatırlatmalar yapabiliriz. Ama ne olur orada mum gibi insanları bekletmeyelim. Ümit ediyorum yapmıyorsunuzdur zaten ama en azından bunu yapan yöneticiler varsa onları uyarma sorumluluğu da bizde. Bunu da hatırlatmak istedim. İş görüşmesini başlatalım. En sevdiğim konu. Şimdi ben sadece yetkinlik bazlı mülakat tekniklerinde işe alım yapan kişilere eğitim vermiyorum. Bir de iş arayanlara eğitimler veriyorum ve orada şunu söylüyorum onlara. Diyorum ki eğer görüşmeye gittiğinizde karşınızdaki kişi size bana biraz kendinizden bahseder misiniz derse çok şanslısınız gençler. Çünkü karşınızdaki kişi görüşme yapmayı bilmiyor. Görüşmeyi siz yönlendireceksiniz bu saatten sonra. Şimdi eğer içinizde de görüşmeyi bu şekilde başlatanlar varsa kendilerini gizlesinler. <laughs> Hiç fark etmeyeyim onları. Bir iş görüşmesine ne olur ama ne olur. Bana biraz kendinizden bahseder misiniz diye girmeyin. Neden? Dedim ya ben yıllar önce kendimden bahsettim size. İş arıyorum, işte kapılara bile çıkıyorum, her telefona ben bakıyorum, evden dışarı adım atmıyorum, heyecanlıyım, iş istiyorum.
Sizinle görüşmeye gelen adaylar da aynı şekilde. Çok heyecanlılar, büyük bir bölümü. Yıllardır deneyimi olsa bile çok heyecanlı olma ihtimalleri son derece yüksek. Dolayısıyla kendini çok iyi anlatabilir belki normalde. Normalde çok neşelidir, çok konuşkandır. Belki susturamayacaksın ama senin karşına geçtiği zaman çok heyecanlı olacak. O yüzden bana biraz kendinden bahset dediğinde ya beşiğimin rengi maviydi, onu söylemem gerekiyor mu? Ne yani? İşin neresinden başlayacak? Bir kere her şeyden önce bizim buzları kırmamız gerekiyor. Klasiğimiz var, klasik cümlelerimiz var. Yerimizi rahat buldunuz mu? Bakın klasik <laughs> ama kullanabilirsiniz. Bugün hava da şöyle, bugün hava da böyle. Her türlü olabilir ama ne olur önce şu buzları bir kıralım. Hatta bir şeyler ikram etmek bile biraz rahatlamasını sağlayabilir. Süreci açıklayın en başta. Bu da yine hem biraz sakinlemesi, çünkü sizinle biraz zaman geçiriyor. Bilinmezlikler insanları strese sokar. Ama siz bir şeyler anlatmaya devam ettikçe artık sizi biliyor, sizi tanımaya başlıyor. Sizinle aynı havayı 5 dakikadır soluyor ve artık sizi tanıyor. Dolayısıyla onun stres seviyesini de azaltmaya katkı sağlar. Süreci açıklayın. İş görüşmesinin yapısını anlatın. İş görüşmesinin neleri kapsayacağını net olarak ortaya koyun. İşte biz yeni başladık görüşmelere, şu kadar sürmesini de bekliyoruz. İşte bu adımdan sonra şu şu kişiyle görüştüreceğiz. Belki üçüncü görüşme olacak gibi gibi gibi. Ama ne olacaksa süreci açıklayın, buzlar biraz daha erisin. Mutlaka görüşme sırasında not alacağınızı belirtin. Düşünsenize oturuyorsunuz ve karşınızda ağzınızdan her çıkan <laughs> lafı yazan birileri var. Tamam. Şunu söyleyebilirsiniz, hani görüşme boyunca aktardığınız şeyleri atlamak istemiyorum, çok önemsiyorum. Bu nedenle not alacağım. Bilginiz olsun diye belirtebilirsiniz ki endişelenmesin. Güldür Güldür Şov'a da çok fazla malzeme olmuştur insan <laughs> kaynaklarının mülakatları. Söylediği her sözden bir şey çıkaran mülakatçılar vardır o skeçlerde. Öyle hissetmesin adaylar. Niçin not aldığınızı anlasınlar ve kıymet verdiğinizin de farkına varsınlar. Aktarmış olduğunuz bilgileri atlamak istemiyorum, çok önemsiyorum, o yüzden not alacağım. Süreç hakkında bir sorusu olup olmadığını mutlaka soralım kendilerine. Ve sorusu varsa o aşamada cevaplayabileceğimiz bir şeyse tabii ki cevaplayalım. O aşamada cevaplayamayacağımız bir şeyse görüşmenin ilerleyen kısmında ya da ne zaman cevabını verebileceksek onu söyleyebiliriz ve artık başlayabilir miyiz? Her şey net mi gibi o dakikadan itibaren mülakata geçtiğimize dair kendisini bilgilendirelim ki artık konuşmalarını ona göre şekillendirsin.
Bir süreci nasıl yönetelim? Ayrılan zaman içinde bilgiyi almaya çalışın. Şimdi bunu neden söylüyorum? İki sebeple söylüyorum. Bir, adaya bir saatlik zaman dilimi vermiş olabilirsiniz randevu alırken. Ve siz daha 15. dakikada tamam aradığım bu, soru bile sormaya gerek yok, ben bunu işe alacağım kesin demiş olabilirsiniz. Öyle de olsa ne olur en azından bir saat dediniz ya 40 dakika görüşün. O zaman şöyle bir şey oluyor. Siz 15 dakika içerisinde 20 dakika içinde karar verdiniz. Adayı almak istiyorsunuz ve adaya teşekkür edip gönderiyorsunuz. Aday şunu düşünebilir büyük bir ihtimalle. Olmadı. Bir saat görüşecektik, 20 dakikada kestiler, kesin beğenmediler. A firması teklif yapmıştı, ben en iyisi onu kabul edeyim. Bakın, hani siz farklı bir niyetle hareket edebilirsiniz ama diğer taraf farklı algılayabilir. İnsanın doğasında var ve o çok iyi, çok beğendiğiniz adayı küçük bir hareketiniz nedeniyle kaybedebilirsiniz. Birinci nokta. İkinci nokta ise yine 20 dakikada karar verdiniz, hatta 15 dakikada karar verdiniz. Hayatta sizin firmayla işi olamaz bu kişinin. Yine kısa kesmeyin. Bu sefer mümkün olduğu kadar o bir saati doldurmaya çalışın. Kişisel kanaatim neden? Çünkü siz kısa kesip bir de üstüne üstlük adaya olumsuz yanıt döndüğünüzde sosyal medyada çok çabuk yayınlanacaksınız. Şunu da yaptılar da bunu da yaptılar da işte bir saat demişti 20 dakikada karar verdi. İstemediğimiz şeyler, ikinci sebebi de bu. İster olumlu karar vermiş olun, ister olumsuz karar vermiş olun. Ayırdığınız süre zaman içinde o bilgiyi almaya çalışın. Ya da eğer biraz uzaması gerekiyorsa farklı bir durumda daha uzun görüşme ihtiyacı duyduysanız adayı mutlaka sorun. Hani biraz daha sohbet etmek istiyorum. Vaktiniz var mı, müsait misiniz gibi. Çünkü çıkışta başka bir yere programı olabilir kişinin. Bu da endişelenerek hızlı hızlı yanlış yanıtlar vermesine sebep olabilir. İstediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz doğru bilgiyi ayırdığımız zaman içerisinde alabilmek, ulaşabilmek. Stratejimiz ne olacak? Tahminde kullanabileceğimiz verileri almak için etkin sorular soracağız. Şimdi öğrencilerimden bir tanesi mülakata davet ediliyor. O dönemde de anne ve babası boşandığı için işten ayrılmıştı. Sonrasında işte bir işe görüşmesine davet ediliyor. Ve oradaki insan kaynakları yetkilisi şunu soruyor. Annenle babanız neden ayrıldı? Sana ne? Bizi ilgilendiriyor mu bu? Annesiyle babasının neden boşandığı bizi ilgilendiriyor mu? Annesiyle babasının boşanma sebebi bizim iş yerimizdeki A işinin yapılmasında başarı unsuru mu? Değil. O zaman bu soru da bizim mülakatımızın konusu değil. Onun için etkin sorular sormamız gerekiyor.
Peki süreci yönetirken nereye dikkat edebiliriz başka? Ne olur tutarlı olalım. Görüşmeler serisi boyunca ve bir görüşmenin başından sonuna kadar diyorum enerjinizi, dikkatinizi, performansınızı aynı seviyede tutun. Şimdi ben bir haftada 150 işe alım, 150 personel işe alım yaptığım günleri hatırlıyorum. Şimdi o noktada ya ben enerjimi nasıl tutayım, dikkatimi nasıl tutayım diyebilirsiniz ama yapmak zorundayız. Araya esler vererek belki hani 2 dakika bir yürüyüp odadan çıkıp bir şeyler yaparak iki görüşme arasında enerjimizi toplamamız gerekiyor. Aksi takdirde o çok istediğimiz doğru aday var ya, onu kaçırabiliriz. O yüzden tutarlı olacağız. Kendimizi biraz zorlayıp dikkatle dinlemeye çalışacağız. Çünkü bir günde birden fazla adayla görüşüyor olabiliriz, çok fazla adayla. Hele ki görüştüğümüz bu adaylar aynı pozisyonun adaylarıysa daha kritik. Ali onu demişti, yok onu Veli demişti gibi her şey birbirine girebiliyor. Ne olur dikkat. Görüşme serisi boyunca başından sonuna kadar dikkatimizi yoğunlaştırmaya çalışacağız. Gönüllü olan bilgiye karşı da dikkatli olun ne olur. Çünkü bazı adaylar konuşmayı çok seviyorlar. Çok da güzel anlatıyorlar. Siz de böyle ağzı açık dinliyorsunuz. Keyifli geliyor. Onu da yaptım, bunu da yaptım. Aa, harika şeyler. Evet, gerçekten harika şeyler. Ve biz o harika şeylerin büyüsüne kapılıveriyoruz. İnsanız çünkü. Sonra adayı çok beğeniyoruz ve şunu fark ediyoruz. Aa, o harika şeylerin bu pozisyonla bir ilgisi yok ki. O yüzden gönüllü olan bilgiye karşı dikkatli olun. Evet, güzel başarılar, güzel çalışmalar takdir ediyorum. Ama benim pozisyonuma katkı sağlayacak mı yoksa sağlamayacak mı? Ona mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Kısmen değinilen bir konu varsa veri almak için verimli görüyorsanız o konuyu üzerinde ısrar edebilirsiniz. Bundan neyi kastediyorum? Bazen de işte adaylar böyle cümle arasında bir şeyden bahseder ve geçer. Eğer siz onun arkasından sizin pozisyonunuza dair bir şeyler çıkma ihtimali görüyorsanız farklı sorularla o soruyu açmaya çalışın. Adayı o konuda biraz daha konuşturtmaya çalışın ve hakikaten sizin için verimli olduğunu düşünüyorsanız o konuyu biraz daha devam ettirin. Ha baktınız yok, düşündüğünüz gibi değil, orada konuyu kapatabilirsiniz. Aday sözünü bitirdikten sonra kısa süreli bir suskunluğa mutlaka imkan veriyoruz. Çünkü bu ara adayın biraz daha düşünmesine fırsat veriyor. Şöyle, aday konuştu ve siz hemen akabinde soru sordunuz ya da başka bir şeye geçtiniz. Bu yaşadığımız bir durum. Ya da şu, aday cevabını verdi. Siz Bekliyorum. Bir süre bekliyorum orada. O zaman ne oluyor? Aday şunu düşünüyor. Verdiğim cevaptan tatmin olmadı. Çalıştır beynini. Biraz daha şurada da şu örnek vardı, burada da bu örnek vardı. O beynindeki örnekleri toparlayıp size farklı bilgiler vermeye başlıyor. O yüzden oradaki zaman psikolojik zaman olarak düşünebilirsiniz. Son derece önemli. Sustuktan sonra siz de bir müddet boşluk bırakın ki tatmin olmadı, biraz daha anlatayım hissiyatını karşı taraf ister istemez alacaktır. Ve varsa farklı örnekler, belki de o suskunluktan sonra gelen örnekler sizin esas istediğiniz, duymak istediğiniz cevap olabilir. Görüşmenin başından sonuna kadar notlarınızı aynı kararlılıkta <laughs> ve kalitede tutun ne olur. Çünkü bazen hızlı olmak adına çok hızlı yazabiliyoruz. Farklı farklı kısaltmalar kullanabiliyoruz. Zaman geliyor ve biz o notlara bakıp temize çekmek istediğimizde ya burada ne demişim, burada şunu mu demişim, bunu mu demek istemişim hatırlayamıyoruz. Çünkü her görüşmenin ardından 60 dakika sonra sizin aklınızda sadece %20'si kalıyor. Yani hani hafızamıza çok güveniyor olabiliriz. Hele ki arka arkaya adaylar geldiğinde bir saat geçti, %20'sini hatırlıyorsunuz. %80 uçtu. Notlarımı da düzgün almadıysam, kargacık burgacık yazdıysam eşleştirmek çok zor olacaktır.